Yansıma falan var mı? Ne yansıması kardeşim ya? <laughs> Baksana araba zaten mat. Masmat. Şimdi Hyundai i20N videomuzu izlediniz değil mi pistteki? Böyle acayip hızlı sahneler vardı. Hani böyle reklamlarda vardır ya, herkesi konuştu böyle M5 reklamı vardır böyle gider 300 yapar bilmem ne falan filan ama hala önünden onu bir şey takip ediyordur. İşte öyle araçlardan biri bu. Biz de bununla çektik. Ve o gün çektiğimiz zaman da ben kendi şahsi Instagram hesabımdan dedim ki otomobili gösterip dedim bunu da çekelim mi? Ve şimdiye kadar anketlerde hiç olmamış bir şey oldu. Ezici üstünlükle çekin dediler. Biz de işimizi gücümüzü bitirdik. Bitirdik mi? Daha biraz daha var ama.
Çok az daha kaldı abi.
Biz de bittik biraz. O yüzden biraz yorgunluğumuzu mazur görün ama bu otomobili de size tanıtmadan olmaz. Yanımızda zaten bu otomobilin baş mühendisi var.
Teknik adamı diyelim.
Teknik adamı diyelim.
Ve kontrol eden kişi diyelim.
Skypro şirketin adı. Bu aracı kiralıyorlar ve atıyorum birçok filmdeki aksiyon sahnesinde, onun dışında işte birçok reklamda, birçok böyle ufak teaserlarda vesaire birçok yerde zaten
Özetle hareket eden herhangi bir nesne, araç olabilir, tekne olabilir. Bu aletin özelliği başka yerlere de, cihazlara da bağlanabilmek. Oyuncu araba olsun, tekne olsun, otobüse bile bağlayabiliriz.
şu üstünü söküyorsun, istediğin bir yere bağlıyorsun.
Evet, kendisi demonte olabiliyor. 5-6 tane case'e bölünüyor. Ayrıyeten gimbal'ını vesairesini değiştirebiliyorsunuz. Bu büyük sayılabilecek bir gimbal. Kendisi 25 kilo taşıyabiliyor. Totalde de kolun toplam taşıma ağırlığı da 30 kilo. Gimbal 13 kilo. Ve aksesuarlarla beraber kalan ağırlıkta 12 kilo, 13 kilo civarında bir kamera ağırlığı var taşıyabileceği.
Yani şurası şundan itibaren 30 kilo taşıyabiliyor diyorsun değil mi?
Evet, bu dahil 30 kilo taşıyabiliyor. 12-13 kiloluk bir kamera ağırlığı var. Bu da çoğu sinema kamerası ve sinema lenslerini çok çok rahat taşıyabilecek kapasitede.
Bu Red mi? Ne bu?
Bu Blackmagic'in bir kamerası.
Blackmagic'in kamerası.
Normalde kullandığımız Sony'nin kameraları, Alexa Mini, dünya çapında kullanılan çoğu kamerayı Türkiye'de de kullanıp taşıyabiliyoruz biz de.
Yani biz i20N'i bununla çektik. Şimdi tabii otomobili de biraz bahsetmek lazım. Niye bu otomobil? Bizim gibi araba kafalılar, meraklılar biliyordur. Bir zamanların efsane otomobili bu.
Hacim her şeydir abi. <laughs> Evet.
Bu bir Cayenne Killer'dı.
10 silindirli dizel.
V10 dizel, 320 beygir, 750 tork var.
Dizel.
Bunda ayrıyeten biraz ufak bir müdahale var. 350 beygir ve 800 tork civarında verebiliyor. Bu tür cihazlarda tork çok mühim çünkü üzerinde bir yaklaşık 150 kiloluk ağırlık var. Biz içine 5-6 kişi biniyoruz. Kendi ağırlığı vesaire bir 3 tona yaklaşıyor <laughs> arkadaş.
Evet. Yani bir de sadece bunu o tonaj olarak görmemek lazım.
Tabii ki ani
Sonuçta baktığı zaman belki 3 metre yukarı çıkardınız.
ağırlık merkezi sürekli değişiyor.
Siz ağırlık merkezini 1 metre en azından yukarı çıkardınız.
Hareket halindeyken de kullanabiliyoruz. Bu kol 360 derece dönüp aşağı yukarı hareket edebiliyor. Bunu hareket halindeyken yapabiliyor. Saatte 120 km hıza kadar. Bu arabayı seçmemizin sebebi güç, hacim, güç ve tork.
Ve biraz yüksek olması değil mi? Yani atıyorum arazi durumuna geldiği zaman bir arazi aracını da çekebilirsin.
Ayarlayabiliyoruz tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Diğer araçlardan ortalama yüksekte olmak her zaman avantajlı. Çünkü crane'in yani bu kolun yüksekliğiyle oynayabildiğimiz için artı bir özellik katıyor.
Kaç metreye kadar çıkabiliyor mesela?
Bu 3,5 metreye kadar çıkabiliyor.
Belki çok
Kameranın lensi yerden 3,5 metreye kadar yukarı çıkabiliyor.
oynayabiliyor.
Evet.
Arabanın çevresinde 360 derece dönebiliyor.
360 derece dönebiliyor. Yerden de 3,5 metre kalkabiliyor.
Peki bunları nasıl kontrol ediyorsunuz abi? Ben biliyorum da size gösterelim.
İçeride gösterelim.
Yani bu böyle sadece bir tane adam kullanıyor, bir tanesi de böyle joystickle olmuyor iş. Biz burada kaç kişi çektik?
Genel
4 kişi çektik.
burada özel bir kontrolcüsü var. Burada tüm hızları, limitleri, bu aletin maksimum aşağı inme limiti burada sınırlayabiliyorum. Bundan daha aşağı inmiyor.
Yani şu ana merkezi sen aslında buradan kontrol ediyorsun.
Tabii ki evet.
Bir de işte dön.
Bu da maksimum yüksekliği. Ben bunu buradan oynayabiliyorum. Hareket halindeyken bu şekilde istediğim gibi oynayabiliyorum.
Kim çekiyor?
Burada kolu kullanan şoför.
Şoförün bile burada iyi olması lazım ki biz Sarper'i kullandık burada.
Burada da kamera kontrolü, dünyada kullanılan çoğu kontrol yöntemlerinden biri.
<laughs>
İşte bu aletin kendine özel bir joystick'i. Arkada da wheel dediğimiz genel geçer bir kabul gören, dünya çapında da bilinen klasik bir yöntemin bu alete uyarlanmış hali.
Ha, bunlar ne peki abi? Şey mi yani kameranın atıyorum netliğini yukarısı aşağısını mı yapıyor? Ne yapıyor?
Onları ayrı bir kişi yapıyor. Bu kameranın sağa sola döndüren, tilt yaptıran, aşağı yukarı yaptıran, bu da seviyesini ayarlayan kontrolörler.
Ha, ufuk çizgisini ayarlıyor yani düzlüğünü.
Evet, evet.
Yukarıdakiyle de zaten herhalde kamerayı sağa sola döndürüyorsun.
Bu ana kontrolcüsü. Bununla isterse bu şekilde döndürebiliyor veya bunlarla döndürebiliyor.
Joystick'te.
Birden fazla kontrol yöntemi var.
Oradaki adam ne işe yarıyor?
Oradaki adam da çektik mi çekmedik mi, doğru çektik mi çekmedik mi onu kontrol ediyor.
Orada çünkü bir tane böyle şey var.
Evet, netliğini kontrol edebilen
At gözlüğü var, onun içinde bakıyor. Yani siz bunda minimum 4 kişi gitmek durumundasınız. Daha az kişi olmuyor değil mi?
minimum 4 kişi oluyor ama ortalama bizim şoför dahil seyahatimiz 6 kişiden oluyor. Bazen bagaja da bir kişiyi koymak zorunda kalabiliyoruz.
Peki niye mesela mat?
Çektiğimiz araçların renkleri çok değişken olabiliyor. Bizim rengimiz, yansımamız diğer araca düşmesin diye.
Bizim işte en büyük sıkıntımız o. Yani o yansıdı mı, farı yansıdı mı, şusu çıktı mı?
Yansımada neyin çekildiği görülmesi için. Bunda
Özellikle yeni otomobillerde falan zaten hep böyle gündüz farları var ya, onları kapatamıyorsun.
evet.
O mutlaka otomobilin bir yerinde çıkıyor.
Bunda öyle bir derdimiz yok.
Jantlar bile her şey masmat, masmat diyelim hatta.
Her şey mat. Olabilecek tüm yerleri mat siyah renginde şu anda.
Bundan kaç tane var? Türkiye'de galiba yok.
Şu an Türkiye'de bunun gibi çalışan 3 tane cihaz var. Bu üçünden biri aslında.
Siz peki sadece bu işi yapmıyorsunuz değil mi? Onu da söyleyelim.
Farklı yine bu tür hizmetler verebiliyoruz. Drone olsun, bu elde kullanılan gimbal'lar olsun. Bunların operatörlüğünü, kontrolünü, her türlü hizmeti yapabiliyorum.
Her şeyi yapıyoruz. Drone'umuz da geldi bu arada, Inspire 2. O da böyle <laughs> 120 kilometreyle falan çekim yapıyor.
90 ortalama hızı var. O hızlarda çıkabiliyor, gerektiği hızlarda çıkabiliyor.
Gerektiğinde çıkabiliyor. Yani bayağı senin arkandan gazlayarak geliyor.
Evet, <laughs> gelebilir.
Zaten görüntülerden görürsünüz. Bagajda falan ekstra bir şeyler var mı?
Bagajda aletin kontrol ünitesi var. Onun dışında herhangi bir şey yok.
Bunlar nedir? He şey muhtemelen taş toprak gelmesin, duman çıkmasın, toz çıkmasın.
Arkaya çevirdiğimiz kameralar biraz Türkiye şartlarında değerli cihazlar olduğu için herhangi bir taş veya başka bir parça sekip kameraya gelmesin veya oyuncu araca gelmesin. Çünkü yüksek hızlara çıkıyoruz. Toz, toprak neredeyse her şeyi atabiliyor arkasına. Oradan korumak için.
Şunlar ne ağırlıklar? Ha, öndekini dengeliyor bu duruma göre.
Evet, teknik olarak aslında counterbalance dediğimiz, yani karşı ağırlığı, öne koyduğumuz kameranın ağırlığına göre biz buraya ekstra ağırlık koyuyoruz veya azaltıyoruz.
Yüklüyorsun. Zaten o kanatlar falan da herhalde stabilitesini sağlıyor işin.
Yanal rüzgarlarda direncini biraz daha arttırması için. Çünkü çok değişken çekim sahneleri olabiliyor. Bu kol yana atıp aşağıdan yukarı çıkabiliyor.
Öyle riskler de var.
Yana attığımızda evet, karşı ağırlığı dengelemek için bu rüzgar direncine biraz daha katkı sağlıyor.
Peki geleyim mi kilit soruya? Kaç para?
<laughs> Çok. <laughs>
Ya zaten şimdi bu otomobil bile çok değerli bir otomobil haline geldi.
Çok değerli, çok...
Ve her geçen gün daha da değerleniyor.
Evet, evet.
Yani hem performans hem de işte böyle off-road kullanımı, günlük kullanım vesaire. Dizel zaten bir de yakmaz zaten.
Keşke öyle olsa Burak abi.
Yakıyor mu? Ne yakıyorsun?
<laughs> Biraz yakıyor. Yani performans kullanımında 20-25 litrenin altına kesinlikle inmiyoruz zaten.
Zaten performanslı kullanıyorsun çekimlerde de. Bir de ağırlığın var. İyi günler. <laughs> Şimdi sarı sayfalardan baktığımız kadarıyla yani herhalde bu yine 250-300 bin liraları vardır. Temizliğine göre değişir.
Civarlarda modeline, temizliğine göre değişebiliyor.
Her geçen gün de değerleniyor.
Evet.
Peki üst taraf ne kadar?
Üst taraf aracın bir iki katı değerine neredeyse ulaşıyor. Artı yine bir araç kadar önde kamerayı taşıyan gimbal'ımız var.
Kollar, karbonlar, şunlar bunlar.
Aksesuarları vesairesi bitmeyen bir aksesuar ihtiyacından dolayı meblağ evet epey yükseliyor. Bir 3-4 tane Touareg alabiliyoruz neredeyse.
Alır mı o kadar?
Alır.
İyi, kazası biraz atlattık bugün neyse ki.
Teşekkürler.
Yani mesela bu otomobilin çekmiş olduğu böyle yanlama sahneleri, uçma sahneleri, bilmem neler falan filan. İşte son mesela Opet videosu var. Değil mi? Onu da siz çektiniz galiba.
Televizyonda görünen çoğu araba reklam ve filmlerde, dizilerde kullanılan çoğu alet bu çekenlerden bir tanesi.
Yani onların hepsini zaten alt alta dizsek şimdi hepsini de bir oynatsak zaten <laughs> acayip bir film olur ama onlar da telif vesaire olduğu için zaten müşteri haklarını koruyorsunuz bir şekilde.
Orada başka bir dünya var. Tabii ki.
O yüzden zaten bu tip hangi film varsa onların arkasında da herhalde Serkan'la Başar vardır yine.
Öyle drone'unda olsun, bu tür takip araçlarında olsun
Yani Skypro vardır.
En sevdiğin çekim hangisiydi?
Biz varız.
Böyle unutamadığın. Marka söylemesen olur.
Çok var abi ya. Çok bizim çekimlerimiz ya çok yoğun ve kötü anılarla olabiliyor ya da çok muhteşem anılarla olabiliyor. Tam ortasını daha keşfedemedik.
<laughs> Peki. Bu güzel miydi bugün?
Bugün güzeldi, eğlenceliydi.
Peki böyle hiç unutamadığın bir çekim vesaire oldu mu?
Ya son en yakınlarda olan bu yılın başında çekilen Hollywood yapımı olan Guy Ritchie'nin filminde araç birebir kullanıldı. Çok özel lensler ve kameralarla. Güzel bir setti. Eğlenceli bir setti.
Orada bayağı kaldınız tabii.
Tabii ki Antalya'da bayağı bir uzun süre kaldık.
O zaman biz ne yapalım? Aşağı sizin iletişim adreslerinizi bırakalım. Yani merak edenler değil mi? Kendi bir Instagram hesabınız var.
Soruları olursa cevaplayabiliriz. Evet.
Bir de neler çekilmiş neler edilmiş az çok zaten oradan görebiliyorsunuz her şeyi.
Oradan her şeyi görebilirler, neler var.
Yine Serkan'a oradan soru sorabilirsiniz her türlü. Biz çok teşekkür ediyoruz bugün için.
Rica ederiz Burak abi.
Bugün de çok eğlendik.
Eğlenceli bir gündü.
Seninle olmak da eğlenceli.
İstanbul Park'ta olmak da eğlenceli.
Adam sürekli gülüyor. Yani dün gece yarısı bilmem nereden bir çekimden geldi. Sabah tekrar burada buluştu. İyi misin, iyi misin diyorum.
Evet, yorucu oluyor.
Hala iyiyim diyor.
Bu sektör biraz emek, evet, vücut yorgunluğunu biraz fazlaca alan.
Araba seviyoruz ya böyle. O biraz toparlı.
Yani sevmeden yapılmayacak işler değil. Ne yazık ki.
Vallahi teşekkür ediyorum.
Rica ederiz Burak abi.
Pandemi olmasa böyle sarılıp öperdim.
Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.